Evet arkadaşlar, bu yerel pazardan çıktım. Şimdi meşhur Plaza Botero, yani Botero meydanına doğru gidiyorum. Burada böyle heykeller var. Bunlar tanrıça heykelleri. Burada sanatçı ne demek istemiş? Gördüğünüz gibi bu heykel biraz etli butlu. Çünkü neden? Bu bir bereket sembolü. Bakın Anadolu'nun da ilk tanrı kültüründe kadın vardır. Yani Kibele, tanrıçadır daha doğrusu. O da böyle etli butludur. Neden? Yani bereket. Yani burada ne anlıyoruz? Bu tabii benim tezim. Yani benim teorim. Yani ilk tapınmada bile ne yapıyoruz? Önce diyoruz ki yani şükredeceğiz tamam ama hani Tanrı'dan bir şey istiyoruz. Yani mesela bu en önemli, doyalım, karnımız doysun, ondan sonra şükrediyoruz. Bence hani dinler tarihinde de böyle bir başlangıcı var. Böyle bir durum var. Bu benim teorim, dediği gibi herkes katılır katılmaz. Sonuçta ben üniversitede hoca değilim. Burada bakın at üstünde heykel var. Bu Simon Bolivar heykeli. Simon Bolivar bunun en Türkçe hali şu olacak. Onların Atatürk'ü. Onlar için Atatürk kimle savaştı? İspanyollarla savaştı. Sömürgeciliğe karşı savaştı. İspanyolları def etti ama tabii ki iş işten zaten çoktan geçmişti def edene kadar. İspanyol dilini, kültürünü bu insanlar artık hatta dinini almıştı. Ama olsun, o bir kahramandır bizim için. Kahramanlar önemlidir. Onu da buradan saygıyla analım Sayın Simon Bolivar'ı. Şimdi birazdan da Plaza Botero, Botero Meydanı'na geleceğim.